T V Net ekranlarından yeniden merhaba değerli izleyenler. Tercih Rehberi'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'ni ağırlayacağız. Değerli hocalarımız bizimle İslami İlimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hasan Kamil Yılmaz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, Eğitim Fakültesi Yardımcımız da burada Doçent Doktor Kamil Arif Kırkıç. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, sizi ve üniversiteyi tanıyarak başlayalım isteriz hocam. Neler söylersiniz? Aslında izleyicilerimiz sizi tanıyacaktır ekranlardan ama.
Eyvallah, estağfurullah. Şimdi efendim tabii İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi İstanbul'un önemli ve vakıf üniversitelerinden birisi hiç şüphesiz. iki bin on yılında açıldı. sekiz fakültesi bulunan, dokuz bin civarında lisans, iki bin civarında yüksek lisans ve doktora öğrencisi bulunan büyük bir üniversite. Tabii en önemli özelliğimiz de belki bizim kampüs alanımızdır. Yani altı yüz otuz dönüm alana hitap eden ormanları, piknik alanları, efendim tarihi binaları ile baktığınız zaman gerçekten İstanbul'da önemli bir yere sahip olan bir üniversite.
Hı hı.
E, tabii üniversitemizin kurucu vakfı da e, bu manada çok önemli bir e, hizmet görmüş oldu. İlim Yayma Vakfı'nın kurduğu bir üniversite bildiğiniz gibi e, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi. E, Sabahattin Zaim e, hocamız e, İstanbul Üniversitesi'nde yıllar yılı e, ekonomi okutmuş, iktisat okutmuş, İslam ekonomisini tanıtmış, faizsiz finans konularında e, çalışmaları olan çok önemli bir e, zat ve İlmi Yayma Vakfı'nın da kuruluşunda önemli hizmetleri olmuş. E, üniversitemizde e, bir bakıma hocaya da bir vefa borcu e, olmak üzere onun adını e, vererek e, bu üniversiteyi açmış.
Taşıyor.
Vefatından sonra çünkü e, açıldı üniversite. E, hoca ondan önce vefat etmişti. E, tabii e, hocamızın e, ismindeki e, Zaim soyadı da aslında onun e, tarihi bir şahsiyet olduğunu gösteriyor. E, Zaim ailesi e, Doğu Makedonya'da İştip şehrinde e, oraya yerleştirilmiş zeamet sahibi bir ailenin çocuğu.
Hı hı.
Oradan Zaim, Zaim, aslı Zaim.
Zaim diyorum ama ben Zaim kısa. Tamam, düzeltmiş de oldunuz bir yerde.
Evet, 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 estağfurullah.
Daha çok öyle mi yerleşmiş kulağa?
Ee, öyle öyle kullanılıyor. Siz yanlış söylemediniz aslında.
Evet, evet.
Ee, Zaim deniliyor ama doğrusu Zaim, zeamet sahibi demek.
Olsun. Doğrusu. Hı hı.
Yani bir kendilerine arazi tahsis edilmiş ve o araziyi işletip orada askerlere bakan ve bir takım devlet hizmetlerinde bulunan bir aile olarak ben Makedonya'ya, İştip'e gittim.
Hı hı.
Hocanın doğup büyüdüğü evi de görme e, imkanı elde ettim.
Evet. Çok güzel.
Hakikaten e, çok önemli e, bir şahsiyet, yani bizim e, ülkemiz adına ve değerlerimiz adına çok önemli bir şahsiyet. Dolayısıyla e, İlmi Yayma Vakfı iki bin on yılında e, üniversite kurma imkanı elde edince hocanın adını buraya vermişler. Tabii orada belki e, Daha önceki dönemlerde orada yaşamış ve hem okumuş hem de okutmuş bir şahsiyeti de işaret etmemiz gerekiyor. O da hiç şüphesiz Mehmet Akif Ersoy. Mehmet Akif Ersoy da bugün orada tarihi bina olarak gördüğümüz Ziraat Mektebi Alisi'nin ilk öğrencilerinden. Abdülhamit Han zamanında açıldığında orada ilk yıllarda talebelik yapmış. Daha sonraki süreçlerde de hocalık yapma şansı da elde etmiş bir insan. Dolayısıyla orada Baytar Mektebi'nin mezunlarından, Ziraat Mektebi'nin Baytar Şubesi'nden mezun olmuş bir insan. Dolayısıyla bizim üniversitemizin baktığınızda çok önemli bir tarihi silsilesi var. Yani bir e, o arazinin ilk vakıfı e, Sultan Fatih'in oğlu Bayezid Veli ikinci Bayezid tarafından vakfedilmiş bir vakıf arazisi.
Hı hı.
E, Abdülhamit Han zamanında Ziraat Mektebi Alisi, Yüksek Ziraat Mektebi, Ziraat Fakültesi olarak kurulmuş. Baytar Mektebi de var. Ve e, o zamandan bu zamana kadar e, muhtelif vesilelerle Ziraat Lisesi olarak da hizmet vermiş. Ama iki bin on yılında İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'ne ev sahipliği yapan bir konuma geldi ve orada bizim şu anda işte yaklaşık on bin civarında öğrencimiz var.
Evet.
Tabii tarihi dokusu, e, efendim e, ambiyansı gerçekten çok e, muhteşem.
Ambiyansı.
E, bir defa e, Anıtlar Kurulu'nun, e, Tabiat Varlıkları Koruma, Koruma Kurulu'nun izni olmadan orada yürümek bile mümkün değil neredeyse. Çivi çakmak mümkün değil. Dolayısıyla çok e, önemli bir yer, mekan ve oraya kapıdan giren bir öğrenci girdiği andan itibaren oraya ait olmak hissettiğini e, görüyorsunuz yani oraya girdiğinde yani o tarihi binalar e, ve fiziki mekan gerçekten çok e, güzel bir imkan sunuyor.
Hı hı. Evet.
Tabii içerisinde işte e, ekonomi, iktisat bölümünün, işletme bölümünün, insan ve toplum bilimleri e, e, efendim fakültelerin, eğitim fakültesinin, İslami Bilimler Fakültesinin, spor e, bilimleri fakültesinin, hukuk fakültesi gibi tam sekiz tane fakültemiz var.
Hı hı. Evet.
Sağlık Bilimleri Fakültesi gibi. E, Dolayısıyla böyle çok mütenevvi eskilerin ifadesiyle çeşitli ilimleri cem eden bir hem sosyal ilimleri hem de kısmen fen ilimlerini birleştiren bir özel.
Hı hı.
Çünkü mühendislik bölümlerimiz de var. O manada güzel bir üniversite ve kurucu vakfın da yani bu üniversitenin kalibresini, kalitesini artırmaya yönelik önemli adımları oluyor.
Evet.
Özellikle son sene, bu sene itibariyle belli puanlarla üniversitemize girmek isteyen işte yüz bine kadar farklı fakültelerde belli oranlara ulaşmışlar. Bizim fakültemize ilk yirmi bine girmiş ve bizi tercih etmişse özel üniversite, vakıf üniversitesi olmamıza rağmen bu öğrencileri biz tam burslu olarak kabul ediyoruz.
Burs imkanı var.
Evet, yani bu imkanlar çok önemli. Bir de on bine kadar girenlere yine artı burslarımız oluyor.
Evet.
Bu manada gerçekten yani üniversitemiz serfiraz etmek istiyor.
Hı hı.
Yani baş, biraz yükselmek istiyor. Hamdolsun bir noktaya da geldi.
Hı hı.
Yani eğitim kalitesiyle, hoca kadrosuyla vesairesiyle hakikaten e, oturdu e, sistem olarak.
Hı hı.
Bundan sonraki süreçlere daha da iyi olacak.
Evet.
Özellikle e, e, faizsiz finans gibi e, bugün Türkiye'de konuşulan önemli e, konulara e, ağırlığı sebebiyle, keza e, yani İslam katılım bankacılığı vesaire gibi, ayrıca helal gıda gibi yine e, farklı yerlerde çok fazla olmayan alanlardaki e, önemli atılımlarıyla, yani üniversitemizin e, bu bildiğimiz e, bilimsel alanların daha özgün taraflarına doğru da e, bir e, gemisini sürdüğünü görüyoruz.
Hı hı. Evet. Güzel bir giriş yapmış oldunuz. Daha detaylı bilgi edindi adaylar, evet, aileler. Ee, Sayın Kırkıç, sizi de tanımak isteriz. Ee, sizin fakülteniz özelinde söyleyecekleriniz neler? Hocamız biraz bölümlere, fakültelere değindi ama illaki e, eklemek istedikleriniz vardır.
Öncelikli olarak teşekkür ediyorum bu fırsatı ve imkanı tanıdığınız için, adaylarla bizi buluşturduğunuz için.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Ee, burada bizim eğitim fakültemizdeki bölümlerimiz, önce dil bölümlerini söyleyeyim. Türkçe öğretmenliği bölümü var, yabancı dillerden İngilizce ve Arapça öğretmenliği bölümleri var.
Hı hı.
İlköğretim matematik öğretmenliği bölümü, özel eğitim bölümü öğretmenliği, rehberlik psikolojik danışmanlık, okul öncesi sınıf öğretmenliği ve en sonunda açtığımız bölüm müzik öğretmenliği bölümümüz var. Bu dokuz tane programda eğitim öğretim veriyoruz. Ee, ve e, Milli Eğitim Bakanlığı ile oldukça uyumlu bir şekilde çalışarak şu anda gündemde olan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeline uygun öğretmenleri yetiştiren bir fakülteyiz. Bu konuda öğrencilerimizin ve öğrencilerimizin çalıştığı okulların, gerek resmi okulların gerek özel okulların görüşlerini alarak programları sürekli güncelleyen bir yapıda dinamik, esnek bir programla öğrencilerimizi hem öğretmenlik mesleğine Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli çerçevesinde öğretmenlik yapabilecek bilgi ve becerilerle donatıyoruz. Bunun da ötesinde farklı mesleklere yönelmek mezun olduktan sonra isteyen öğrencilerimiz için, mezunlarımız için sunduğumuz seçmeli derslerle, gerek fakülte bazında sunduğumuz seçmeli derslerle, gerekse üniversite bazında İZÜ seçmeli derslerimizde onlara farklı imkanlar sağlıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ve yirmi birinci yüzyıl becerilerinin geliştirmesine katkı sağlayarak onların donanımlı bir şekilde mezun olmalarını sağlıyoruz. Tabii bunu yaparken e, önemli olan şeylerden bir tanesi öğretmenlik mesleği, mesleği uygulamalı bir meslek. Farklı uygulama alanları açıyoruz. Gerek fakülte içerisinde arkadaşlarıyla akran eğitimi çerçevesinde, gerekse fakülte dışında, gerek resmi okullardan, gerek resmi okul, özel okullarda staj imkanları sağlayarak, gönüllü staj yapmak isteyen öğrencilerimize yaz tatillerinde veya dönem içlerinde, öğretmenlik uygulaması zamanlarından önceki zamanlarda farklı imkanlar sağlıyoruz ve onların uygulama yaparak, yaparak, yaşayarak, deneyimleyerek tecrübe kazanmalarına gayret e, ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Ee, Sayın Yılmaz, şimdi fakültenizden biraz bahsedelim.
Tabii ki.
İslami ilimler eğitimindeki yaklaşımı nedir? Bir de tabii uluslararası öğrencilerle dolu bir kampüsten bahsediyoruz aynı zamanda, değil mi?
Evet, evet.
Bu da önemli.
Çok doğru.
Bu yıl daha sık konuşuyoruz bunu biz. Nedir önemi sizce?
Evet. Ee, şimdi tabii e, Türkiye yüzyılı e, dediğiniz zaman yani Türkiye'nin dışa açılımı, dış ülkelerden insanların ülkemize, ülkemizdeki insanların dış ülkelere ve kardeş ülkelere gitmesi ve gelmesini ben anlıyorum ve öyle olması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Evet.
Ee, bizim üniversitemiz bu manada gerçekten mutena bir yere sahip. Çünkü bizim üniversitemizde yaklaşık yüzde yirmi civarında çok farklı ülkelerden gelen öğrencilerimiz var. Yani kardeş ülkelerden, gönül coğrafyamız dediğimiz ülkelerden gelenler var.
Hı hı.
Balkanlardan gelenler var. Afrika ülkelerinden gelenler var.
Hı hı.
Ve bunlar hakikaten ülkemizde bizim üniversitemizde eğitim alıp kendi ülkelerine dönüyorlar. Bu bence çok önemli bir e, yani kültür elçiliği görevi ifa ediyor.
Çok.
E, özellikle mesela e, son zamanlarda çok gündem oldu. Onun için tekrar söylemekte fayda mülahaza ediyorum. Yani şu anda Suriye'de kurulan e, hükümetin Dışişleri Bakanlığı'nı devreye etmiş olan e, arkadaşımız Şeybani e, bizim üniversitemizde yüksek lisans yapmış ve doktora yapmakta olan bir e, arkadaşımız.
Üniversitenizden mezun.
E, keza yine hem Suriye'de hem başka yerlerde oralara giden arkadaşlarımız yani çok sayıda e, İstanbul Sabahattin Zaim'den lisans ya da yüksek lisans mezunu e, kişilerin oralarda e, görev yapmakta olduklarını görmekten büyük mutluluk duyduklarını bize söylüyorlar.
Hı hı.
Biz de tabii bundan çok mutlu oluyoruz.
Evet.
Yani dolayısıyla böyle çok farklı ülkelerden insanların e, üniversitemize ve ülkemize gelmiş olması e, bu açılımı sağlıyor, bu kardeşliği sağlıyor. Yani o e, milli ve manevi değerlerimizin e, paylaşılmasını ve insanların kardeşlik duyguları içerisinde aynı mekanda buluşmasını sağlıyor. Bu bence çok önemli bir şey. Yani siz kendi dünyanıza, kendi içinize kapandığınız zaman, e, dünyadan habersiz olduğunuz zaman kendinizi de geliştiremiyorsunuz, kendinizi tanıtma şansınız da olmuyor.
Kesinlikle.
Ama e, birileriyle beraber olur, e, aynı mekanda, aynı işleri beraber yaparsanız e, o duygudaşlık duyguları da hem size ayrı bir katma değer sağlıyor, hem karşı taraftaki insanlara e, ayrı katma değer sağlıyor. O bakımdan yani bizim ülkemizde, bizim fakültemizde, üniversitemizde çok farklı ülkelerden insanların, gençlerin, e, evlatlarımızın bulunmuş olması bir zenginlik olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bizim fakültemizde özellikle bir yüzde yüz Arapça bölümümüz var. Bir de yüzde otuz Arapça bölümümüz var. Yani yüzde yüz Arapça bölümü yani daha çok yabancı öğrencilerin de yani Arap, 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 Suriyeli, Mısırlı, Iraklı başka yerlerden ülkemizde yaşayan öğrencilerin tercih ettiği ama Türkiye'den de ben burada okumak istiyorum diye insanların tercih ettiği bir fakülte.
Tercih sebebi değil mi? Hı hı. Hı.
Yani onlar bütün dersleri Arapça olarak görüyorlar, böyle mezun oluyorlar. Mesela Özbekistan'dan gelmiş bir grup var mesela. Onlar keza yine yüzde yüz Arapça bölümü tercih ettiler. Çünkü kendileri de bir Arapça eğitimi almışlar. O yüzden böyle bir eğitimden geçmeyi daha kolay Veya daha verimli buldular kendileri bakımından.
Buldular, evet.
E, öyle oldu. E, dolayısıyla bu yüzde otuz Arapça zaten bugün Türkiye'de ilahiyat fakültelerinin genel uyguladığı bir şeydir. Bir hazırlık sınıfı var.
Hı hı.
Hazırlık sınıfı olan fakültelerin e, diğer dört yılını yüzde otuz o dille yapmaları gerekiyor. Kanuni yasal bir şey bu. Dolayısıyla bizde de bir hazırlık sınıfından sonra e, Türkçe okuyan arkadaşlarımız yüzde otuz özellikle kaynak eserleri, yani tefsir, hadis, fıkıh, kelam gibi, tasavvuf gibi kaynak eserleri o dillerden e, hocaların anlatımlarıyla e, e, okuyarak ve dinleyerek e, dilden kopmamış oluyorlar. Ana kaynaklarla ülfetleri devam ediyor.
Evet.
Çünkü hakikaten Arapça dediğiniz dil e, gerçekten bir e, Kur'an dili. E, Allah'ın e, kelamını indirdiği önemli bir dil ve gerçekten çok e, zengin muhtevaya sahip olan bir dil. Ve bu dil bugün e, bilimsel olarak şunu ifade ediyor dil bilimciler. Yani Arapçayı e, konuşup, anlayıp yazabilecek seviyeye gelecek bir eğitim almanız için sizin iki bin üç yüz saatlik bir ders ve eğitim almanıza ihtiyaç gösteriyor.
Hı hı.
Tabii e, hazırlık sınıflarında iki yıl bile yetmiyor buna. Yani iki yıl eğitim verseniz bile iki bin üç yüz saate ulaşamıyorsunuz. Dolayısıyla biz yaklaşık dokuz yüz saatler civarında bir eğitim vermiş oluyoruz. E, ve bu eğitim tabii işte ancak kitapları okuyacak şey, seviyeye getiriyor. Çünkü Arapça mesela İngilizce, İngilizce yedi yüz saatte öğreniliyormuş. Türkçe bin üç yüz saatte öğreniliyor.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir e, Arapça öyle değil.
Arapça öyle değil diyorsunuz.
Arapçanın bir farklı özelliği, çok zengin bir dil, e, çok kelime üretmeye, gramer e, ve lügat ifade etmeye çok yatkın bir dil. Edebiyatı çok yüksek bir dil. Dolayısıyla bunun bu manada kullanılabilmesi için daha köklü bir eğitim gerekiyor. Yazısı da biraz daha farklı.
Hı hı.
Yazı daha kolay öğrenilebiliyor ama özellikle grameri ve edebiyatını öğrenmek ve onu konuşabilmek, ama konuştuğunuz zaman da gerçekten çok etkileyici bir dil.
Zaman alır.
Yani kendi fonetiğiyle gerçekten etkileyici bir özelliği var şeyin baktığınız zaman bu manada.
Evet, evet.
Ee, onun için bizim e, üniversitemizdeki İslami İlimler Fakültemizde bu e, İslami ilimleri eğitimini biz e, temel kaynaklardan ama daha çok yüz otuz bölümünde Türkçe olarak vermiş oluyoruz.
Peki. Hı hı.
Arapça bölümünde ise Arapça olarak vermeye devam ediyoruz. Her yıl aşağı yukarı ellişer öğrenci alınıyor bunlara. Yani her sınıfta yüz öğrencimiz var. Toplamda altı yüz kadar öğrencimiz oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu manada bizim öğrencilerimizin farklı ülkelerden aynı sınıfta olmuş olmalarında çok ayrı bir katma değer sağladığını görüyoruz. Yani Pakistanlı, ne bileyim Endonezyalı, Özbek, Özbek öğrenci, Suriyeli öğrenci ve Türk öğrenci aynı sınıfta beraber beraber çay içiyorlar, dışarıda konuşuyorlar, sohbet ediyorlar ve ortak dilleri e, Türkçe oluyor çoğu zaman.
Evet. Bir arada. Türkçe.
Bu güzel bir şey tabii gerçekten ve sizin e, kültürünüzü onlar kendi ülkelerine taşımış oluyorlar.
Evet. Taşıyorlar.
Evet.
Doğru.
Şimdi e, biraz burs olanaklarından bahsetti hocamız. Siz de az önce uygulamalı eğitime değinmiştiniz ama belki stajlara değinebiliriz, işbirlikleri önemli. E, yine kampüs hayatına dair siz neler söylersiniz? Mesela sosyal faaliyetler anlamında neler sunuyor üniversite?
Şöyle ifade edeyim. E, İZÜ'de öğrenci olmak derslere girip çıkmaktan çok çok daha fazlasıdır.
Evet. Hı hı.
Yani sadece dersler yoktur İZÜ'de. Pek çok e, orta öğretimde, lisede olduğu gibi çok farklı e, sosyal imkanlarla öğrenciler desteklenmektedir. Bunun da ötesinde ilerleyen sınıflarda öğrenciler kendi kulüplerini kurmaktadırlar. Öğrenciler bu sosyal faaliyetleri düzenlemektedirler. Hatta e, üniversitemizin kalite çalışmaları çerçevesinde öğrencilerin girişimiyle bir kalite komisyonu kurulmuştur ve öğrenciler buna liderlik etmiştir. Yani öğrencinin kısaca özgüven kazandığı, kendini gerçekleştirdiği, potansiyelini tanıdığı ve kendini tanıyarak geleceğini inşa ettiği bir yerdir İZÜ'de öğrenci olmak. Ve bu şekilde öğrenciler geleceğe güvenle bakabiliyorlar. Farklı işbirliklerimiz var. Gerek uluslararası anlamda gerek yurt içi anlamda. Hı hı. Uluslararası anlamda yüz farklı ülkeyle çok çeşitli bölümlerde işbirliklerimiz var. Öğrencilerimiz Erasmus anlaşmalarıyla gidebiliyorlar veya ikili anlaşmalarla gidebiliyorlar. Tabii yurt dışına gidebilmek için bir yabancı dil sahibi olmak gerekiyor. Bu anlamda üniversitemiz oldukça farklı ve zengin imkanlar sunuyor öğrencilerimize. Üç tane yabancı dili rahatlıkla öğrenebilecek ders programlarına sahibiz. Öğrencilerimiz bunu aldıkları takdirde çok rahatlıkla İngilizceyi, Arapçayı, yanına farklı bir dili, Rusçayı, Fransızcayı, Almancayı öğrenme imkanları var. Ve öğrencilerin tamamının bu dersleri alabilmesi için tüm fakültelerin, tüm programların, ders programlarına uygun bir şekilde bu dil dersleri programlanıyor. Dolayısıyla İZÜ'de öğrenci olunduğu takdirde hem sosyal faaliyetler anlamında kendilerini gerçekleştirebilirler. Bağlantıları hem ulusal bağlantılar, üniversite içinde bağlantılar kurabilirler, hem de uluslararası bağlantılar kurabilirler. Üniversitenin bu anlamda çok kuvvetli bir e, uluslararası ofis ve Erasmus ofisi var. Çok deneyimli. Ayrıca öğrenciler projeler yaparak da kendilerini geliştirebiliyorlar. Teknoloji transfer ofisimiz var. Çok kuvvetli çalışıyor.
Çok iyi.
Aynı zamanda bir teknoparkımız var. Öğrencilerimiz hem TÜBİTAK iki bin iki yüz dokuz A projelerine başvuruyorlar. Eğitim fakültesinden de çok fazla bunu kazanan var. Ama burada proje yapma imkanı bulamasalar da üniversitenin çok ciddi B A P yüzden başlayıp B A P beş yüze kadar farklı sınıflandırdığı B A P yüz olarak lisans öğrencilerine proje yapma imkanı ve TÜBİTAK'tan çok daha fazla kaynak ayırıyor öğrencilere. B A P iki yüzde lisans, yüksek lisans öğrencileri, B A P üç yüz doktor öğrencileri gibi devam eden ve çok ciddi bütçeler olan projeler yapabiliyorlar. Yani öğrencinin kendini geliştirmek adına ciddi bir şey ne diyelim ortam oluşturulmuş vaziyette ve bu ortam her yıl öğrencilerden mezun olarak çalıştıkları şirketlerden alınan geri bildirimlerle de program değerlendirmeleri yapılıyor ve programlar geliştirilip güncelleniyor.
Çok güzel. Ee, Sayın Yılmaz, şimdi iddia sahibi olduğunuz alanlar var tabii.
Evet.
Şimdi İslam iktisadı, helal gıda gibi alanlarda nasıl çalışmalar yürütülüyor? Ne gibi e, yol haritası söz konusu?
Şimdi e, tabii e, şimdi çok sayıda üniversite var. Devlet üniversitesi ve vakıf üniversiteleri var.
Hı hı. Evet.
E, her üniversitede e, kendisi bir takım tercihlerde bulunuyor. O, o alanlarda biraz daha önde olmayı e, tercih ediyor.
Evet. Ön plana çıkıyor.
Bizim e, üniversitemizin de e, yani diğer akranlar arasında temayüz ettiği ve etmek istediği alanlardan e, iki tanesinden bahsettiniz.
Tabii.
Yani bu İslam e, finansı, yani e, bu faizsiz finans, bankacılığı vesairesi falan e, gibi.
Hı hı. Biraz değinmiştiniz ama. Hı hı.
E, öbürü de helal gıda meselesi. Yani mühendislik alanıyla İslami ilimler alanının müşterek çalışmalarıyla e, helal gıda konusunda hakikaten e, topluma, çünkü laboratuvarlarımız falan da var orada mühendislik bölümünde. O laboratuvarda yapılan tahliller, e, tahlil sonuçlarına göre e, fıkhi bakımdan da e, gerekli incelemeler yapıldıktan sonra e, helal sertifikası da verilebilen bir e, konuma geliyor. Yani biz şu anda İslami İlimler Fakültesi helal gıda ve İslam finansı gibi konularla e, bizim üniversitemizin e, biraz daha temayüz etmesini istiyoruz. Özellikle de İslami İlimler Fakültesi'nde de bu sene bu e, işte yirmi bine giren öğrencilerimize tam burs verilmiş olması ve artı burslar verilmiş olmasının amacı da e, bize gerçekten vasıflı öğrencilerin gelip bu öğrencilerin buradan mezun olduktan sonra da akademisyen olarak e, yetiştirilmeleri, yani ülkemizin e, diğer taşradaki e, fakültelere ya da buradaki fakültelere e, hoca yetiştirebilme amacıyla bir adım atmak gibi niyetimiz var e, ve onu başlatmış bulunuyor.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Bu seneki bu ilk adımımız aslında böyle bir niyetle ortaya çıkmıştır.
Hı hı. Evet.
E, çünkü e, İstanbul'daki üniversitelerin e, taşradaki üniversitelere göre çok daha farklı imkanları var. İZÜ'nün çok daha farklı imkanları var. Yani biz bu farklı imkanları daha iyi değerlendirerek yani millete, ülkemize, insanımıza daha iyi hizmet nasıl yapabiliriz? Ee, özellikle İslami ilimler alanında e, ve işte bahsettiğimiz helal gıda e, ve İslam ekonomisi gibi yani ülkemize yeni olan alanlarda daha iyi çalışmalar nasıl üretilebilir, nasıl çalışmalar yapılabilir? Bu konuda da işte akademik çalışmalar yapılıyor.
Hı hı.
Ee, işte buna teşvik edici imkanlar sunuluyor yurt içinde ve yurt dışında e, ve yüksek lisans doktora imkanları başka yerlerde yok bu. Sadece bizim e, üniversitemizde var. E, ayrıca yabancı öğrenciler de var, Arap öğrenciler var e, ve İslam ülkesinin farklı yerlerinden, İslam ülkeleri farklı yerlerinden gelen öğrenciler var. Dolayısıyla orada da çok böyle e, çok farklı grupların buluştuğu bir e, dünya orası da. İnşallah orasının da daha iyi bir seviyeye gelmesini ve daha güçlü bir hale gelmesini arzu ediyoruz. Çünkü e, İslam finansı meselesi bugün hakikaten ihtiyaç duyulan bir alan ama çok da e, yeteri kadar eleman bulunmayan bir alan.
Evet.
Belki bir program konusu değil mi? Ayrı bir zamanda değerlendiririz, konuşuruz hocam sizinle.
E, İnşallah tabii ki yani diğer arkadaşlarımızla da beraber değerlendirilebilir bu konu.
Tabii, tabii.
Evet.
Şimdi süremiz de daralıyor. Atladığımız bir husus var mı fakültelerimizle, üniversitemizle ilgili? Hocam değindik birçok başlığa ama.
Öncelikli olarak ben eğitim öğretim kalitesinin sadece iyi bir eğitim sözüyle bizim tarafımızdan değil, dış değerlendiriciler tarafından da kanıtlandığını burada e, izleyicilerimize paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
İZÜ iyi bir eğitim sözü, böyle bir taahhüdümüz var ve bunu gerçekleştiriyoruz ve dışarıdan akreditasyon süreçleriyle gerek kurumsal akreditasyonda, evet,
İZÜ bir eğitim sözü. Tamam. Akreditasyon. Evet.
Bu önemli bir şey doğru.
üniversitemiz tam akreditasyon aldı. Daha önce başvurduğu iki bin on yedi yılından itibaren girdiği kurumsal akreditasyon ve program akreditasyonlarında tam akreditasyona layık görüldü. Ve buradaki e, kriterlerin içerisinde hepsinde çok yüksek puanlar aldı ama en çok yüksek puan aldı, en yüksek puan aldığı yer eğitim öğretim alanıydı. Diğer araştırmada, topluma katkıda ve yönetimde çok iyi puanlar aldı. Ve bu şekilde tam akredite olduk iki bin yirmi sekize kadar. Bu anlamda Eğitim Fakültesi'nin dokuz programından sekiz tanesi program akreditasyonu almıştır. Çoğu iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz yılına kadar akreditedir. Bu da şunu gösteriyor. Biz e, İZÜ olarak hem eğitim fakültesinde hem diğer fakültelerimizde üniversitemizin verdiği İZÜ iyi, iyi bir eğitim sözünü sadece öğrencilerimize değil dış değerlendiricileri davet ederek, bu gönüllülük işidir çünkü akreditasyon, bu şekilde de ispatlamış oluyoruz.
Hı hı.
Öğrencilerimiz de e, tercihleri sırasında adaylar muhakkak üniversitelerin programları akredite olmuşlar mı? Üniversitenin akreditasyon süreçleri nedir?
Dikkat etsinler değil mi?
Ve programlarda T Y Ç logosu var mı? Eğitim Fakültesi'nin evet, Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi logosuyla biz öğrencilerimizi mezun ediyoruz.
T Y Ç. Hı hı. Diplomanın karşılığı önemli.
Evet, evet. Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi diğer programlarımız da üniversitede, diğer fakültelerimizde çok hızlı bir şekilde buna adapte oldular, uyum sağladılar ve arkadan Eğitim Fakültesi ile birlikte yeni programlarda akredite olup T Y Ç logosu almak üzere.
Evet. Buyurun hocam, son sözü size vereceğim.
Ben bir şey ile eyvallah.
Zaten ilk sözü verdim. Şimdi bir de tavsiye istiyoruz aslında.
Eyvallah, estağfurullah.
Çok kritik bir karar e, adaylar için.
Evet.
Aileler de can kulağıyla dinliyor bizi. Neler söylersiniz, nelere dikkat etsinler? Buyurun.
E, valla tabii e, üniversitede okumak e, önemli bir şey. İnsan hayatında e, en nihai bir karar. Çünkü ondan sonra hayat başlıyor.
Çok. Evet.
E, dolayısıyla bu tercihi yaparken yani hem e, bir şeylerin, üniversitenin fiziki olarak mekanına, hoca kadrosuna, sağladığı imkanlara, eğitim sözü dedi e, Kamil Bey adaşımız. E, bunlar hepsi tabii e, önemli şeyler. Bizim üniversitemiz bu manada yani hem eğitim sözü bakımından, hem fiziki imkanlar bakımından, hem işte çap ve yan dallar bakımından baktığınızda çok e, yüksek imkanlar sunan bir üniversite.
Hı hı.
Hele bu sene sağladığı bu tam e, burs imkanlarıyla e, gerçekten iyi bir noktaya geldi. O yüzden yani öğrencilerimizin e, İZÜ'yü tercih etmeleri için çok sebepler var.
Evet.
E, biz öğrencilerimizi bekliyoruz. Ben bu arada bizim e, İslami ilimlerle ilgili bir şey ifade etmek istiyorum.
Buyurun, buyurun.
Çünkü e, bizde ilk defa Türkiye'de yapılmış bir e, hizmettir bu. Din hizmetlerinde iletişim ve tebliğ diye e, bir bölümümüz var.
Hı hı, hı hı.
Bu bölüm yüksek lisans bölümü ama yani bunun alt bölümlerini de inşallah biz kurmayı planlıyoruz. Yani Şeyde İslam dünyasında, Arap dünyasında e, Külliyetü Dave diye fakülteler var. Yani davet ve çağrı fakülteleri diye.
Davet. Hı hı.
E, bizde yok bu Türkiye'de. Bununla ilgili çok e, tenkitler alıyorduk Arap dünyasından. Yani biz Türkiye'de ilk defa Diyanet İşleri Başkanlığı ya da işbirliği yaparak e, ülkemizde din hizmetlerinde iletişim ve tebliğ diye bir ana bilim dalı kurduk. Tez yüksek lisans imkanı sağladık ve bu e, çalışmalarımız devam ediyor. Bu sene yine beş tanesi tam burslu olmak üzere burada yüksek lisans e, öğrencisi alacağız. Bunu da bu vesileyle duyurmuş olayım istiyorum.
Belirtmiş olduk. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ee, size yeni dönemde kolaylıklar, başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Değerli izleyenler, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'ni ağırladık. Yani kısaca İZÜ'yü bugün konuştuk değerli hocalarımızla. Ee, İZÜ İslami İlimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hasan Kamil Yılmaz bizimleydi. Eğitim Fakültesi Dekan Yardımcımız Doçent Doktor Kamil Arif Kırkıç yine üniversitenin sunduğu imkanları, fırsatları, olanakları bizimle paylaştı aslında ve bu bölümün böylelikle sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bölümde farklı bir üniversiteyi konuşacağız. Hoşça kalın.